Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Everton e, sahasında Wolverhampton'ı, Wolves'u ağırlayacak. E, Everton on yedinci sıraya kadar geriledi. Bir maçı eksik hala ilk haftadan ama on puanda. E, tam dört sıra üstündeki Wolves'un puanı ise sadece on bir. Bir puan farkları var. Ama Wolves on üçüncü sıraya yerleşti. Geçen hafta çok önemli bir karşılaşmadan e, üç birlik galibiyetle ayrıldı. Wigan'ı üç bir ile yendiler ve sonlardan kendilerini biraz daha orta sıralara doğru ittiler. Wolverhampton'ın sekiz maç üst üste galibiyetsizliği sona ermiş oldu bu karşılaşmayla. Çok kötü bir dönem geride kaldı diye ümit etmek istiyorlar. Dolayısıyla bu maçta yeni dönemin başlangıcı diyelim. Everton ise Newcastle deplasmanındaydı. Ligin flash takımı Newcastle deplasmanında aslında rakibini zorladı. Bu sene herhalde Saint James Park'ta en Newcastle'ı en zorlayan ekiplerden bir tanesiydi. Fakat iki bir yenilmekten kurtulamadı. Wigan karşısındaki galibiyetten sonra Wolverhampton'ın e, tabii e, nasıl e, reaksiyon göstereceği çok önemli. Çünkü e, çok istikrarsız bir takım. İki senedir aslında öyle. Geçen sene de e, hatırlayacaksınız üst üste yenilgilerle ligin dibindeyken son haftalarda toparlanıp e, Premier'de kalma şansını yakalamışlardı. Everton ise bu sene e, her zamanki kimliğinden çok uzakta. E, son altı maçın beşini kaybetti ki Everton'ın e, son on on beş yıllık Premier tarihinde e, pek rastlanan bir e, performans değil bu. E, daha önce de e, konuşmuştuk. E, Premier'de para harcamadan sezona giren e, yegane takımlardan bir tanesi Everton. E, dolayısıyla e, çok zorlanıyorlar. E, taraftarın Moyes'e olan güveni her şeye rağmen devam ediyor ama bu Goodison Park'taki bu karşılaşma e, herkes için, Everton'daki herkes için önemli. Kazanmak zorundalar. E, karşılarında da aslında bozup yenebilecekleri bir takım var. Fellaini'nin e, iyileşmesi bekleniyor. E, bir iki haftadır yoktu. Bu e, milli maç arası da e, Everton'a iyi gelmiş olabilir. E, Goodison Park'taki son e, dört Everton Wolves maçının üçü berabere bitti. Bunu söyleyelim. Daha önce Everton'ın daha formda olduğu senelerde de Wolverhampton buradan puan çıkarttı. E, ancak e, sıfır e, orana oldukça iyi bir oyun üç kırkla. E, fakat Wolverhampton'ın buradan beraberlik alması bence sürpriz olur diye düşünüyorum. E, Everton e, bütün gücünü ortaya koyacaktır ve buradan e, üç puanla ayrılacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir.
Babatorik.